Ramazan'ın son 10 gününü verimli geçirmek için neler yapalım? Bir ay boyunca Rabbimiz için aç kaldık, susuz kaldık, nefsimizi terbiye etmeye çalıştık. Şimdi en değerli zamanlara geldik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 gününde her zamankinden daha fazla ibadet edermiş. Bir hadiste Kadir Gecesi'ni son 10 günün tek sayılarında arayın buyruluyor. Kadir Gecesi'ni aradığımız bu günlerde dünyalık işlere biraz ara verip ibadetlere yoğunlaşalım. Eğer mümkünse okul veya iş yerinden birkaç günlüğüne izin alalım. Huzme içindeki programı anlatayım, size de fikir olsun. Öğle ve ikindi namazı arasını itikafla geçiriyoruz. Yani herkes bir köşede sadece ibadetle meşgul oluyor. Telefonları uzak bir yere koyarsak daha verimli olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe'ye öğrettiği Kadir Gecesi duasını günde en az 100 kere çekiyoruz. Duayı açıklamaya bıraktım. Teravih ve mukabele sonrası sahura kadar maneviyat saati yapıyoruz. Nasuh tövbesi ve evrad ezkar duaları okuyoruz. En son araştırma saatine geçiyoruz. Herkesin Ramazan boyunca araştırdığı bir konu var. Bunları kendinize uyarlayabilirsiniz. Tabii bir de bugünlerde Filistin'e her zamankinden daha çok dua edelim. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu eğer tam olarak bilseydik belki sadece o gece ibadet ederdik. İşte böyle her geceyi ibadetle geçirelim diye vakti bilinmiyor. Allah'ım bize son 10 günün bereketini yaşamayı, Kadir Gecesi'ni hakkıyla geçirmeyi ve Ramazan'ı affedilmiş olarak tamamlamayı nasip et.